Yeşil Mehdi. Mehdi yeşil. Yeşil Mehdi. Yeşil. Yeşil.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Bugün açılsa tabii. Niye açılmıyor? Açıl. İlk defa açıyorum aslında. İnşallah açılır. Sesini biraz kısalım. Evet, loading. What year were you born in?
Araba oynuyoruz.
Araba oyunu oynuyor. Şimdi Mehdi.
Evet, araba oynuyoruz.
<clears throat> Oy boğulmuşum. iki bin on ikide doğmuş. Tiny Lab yarışma oyunu oynuyoruz. Ay bu kamera niye düştü birden? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Fun Kid Racing. O neydi? Fun Kid Racing. Bu oyunda yeni oyun indirdim. <clears throat> Hakkında hiçbir bilgim yok. Ne, ne yapacağımızı bile bilmiyorum. Aa bas bas bas. Yarışma yap yapıyoruz galiba. Birinci olmaya çalışmaya çalışacağız tabii. Ee, bir, iki, üç, dört tane araba var. Eee?
Üç yıldız.
Eee? Ve altın kazandık. Kaç altın kazandık? yirmi altı kazandık. Ama böyle üç, iki, bir, go demedi değil mi?
Evet.
Hadi continue yap. Hemen bay... Oo, oo, bir dakika, bir dakika. Aa, oo. Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika. First, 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 first race.
Şu bisiklet, bisiklet. O değil, o değil.
<clears throat> Bak bisiklet var burada. Bir de stick, stick.
Yanlış. Yanlış.
Geri git. Bak, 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 bak geri git. Bak, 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 bak. O bir sürü arabada satın alınıyormuş.
Çok.
Evet. Tamam. Ah. Hemen, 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 hemen bas, hemen bas. Oo. Oo. Boğazımda bir şey kaldı ya. Oo. Oo. Front flip. Front flip. Front flip. Front flip. Front flip. Ah, bitti. <clears throat> Vay. <clears throat> Woo. Ay, örümcek backflip. Örümcekler seni durdurdu, fark ettin mi? Bir sürü örümcek var burada. Oo. Bak örümcekleri görüyor musun?
Görüyorum.
Acaba kullanıcılar mı yaptı bu oyun diye merak ediyorum. Backflip, front flip. Aa! How awesome. Bal kabaklar. Halloween. Tabii ki Halloween e, Cadılar Gecesi'dir. Türkiye'de yok maalesef. Çok fazla yok aslında. Oo çok büyük. Oo çok büyük. Whoopee!
You win! Başka bir yarışı yok aslında. Şimdi ben, ben bir tane bakabilir miyim? No. No. Ben burada duracağım. Dur lan.
Barış.
Dur dur. Next. Ben bunu yapabilir miyim?
Evet.
Tamam. Şimdi buna basarak oynayabiliriz. Bak burada. Oo, ga. Backflip. Aslında bu oyun var ya, çok basit. İki tane backflip yapılıyor. Abi de bir front flip yapalım. Oo, burada dönecek bak. üç yüz seksen no scope.
<laughs>
<laughs> Aa, büyük örümcekleri var.
Evet.
Aa, front flip. Buna biz, biz pumpkinhead diyoruz. Oo, onlar da yarışıyorlar. Yok etmeye çalışıyoruz, gördün mü? Biz kazanacağız. Aa, kazandık. Hadi sıra sende. Altın kazandık. Kaç? Oo, Captain Ryder. Yeni bir yeni bir uh, kula, e, motorcu. Oh, he, Harry, whatever. Uh, bu tarafa gitmemiz lazım. Backflip. Sen bu oyunu bilmiyorsun. E ama ama ben bunu az önce oynadım.
Oo! Ben oynamıştım ama.
Ama ben bunu az önce oynamıştım. Ben bunu az önce oynamıştım. Ah, ah, ah.
O bende de çekiyor ya.
Babayı.
O bende de çekiyor.
Ama ama babayı çok incittim. Babayı kafa attı.
O bende de çekiyor.
Yaptı ben.
O bende de çekiyor.
Bak şimdi de babayı dövüyorsun. Babayı buraya dövdün.
Büyük örümcekler var.
Hiç bana, bana ilgi vermiyor. Baba ilgi istiyor. Baba çok büyük değil mi?
Öyle.
Bak neye basacaksın biliyor musun? Bekle bak bak bak.
Kaç yıldız?
Kaç yıldız? Çok yıldız. Bak burada next yazacak birazdan. Ona basacaksın. Bak. Şunu next. O, o yo, yo, ye, yeş, yine aynı şey yapıyoruz. Dur, baba bu sefer oynayacak. Yeşil, yeşile basman lazım. Tamam, bunu biraz saralım. Çünkü arkadaşlar bunu bilmesinler.
Aa!
Sürekli aynı şey oluyor. Evet, çünkü baba dinlemedi ve sen turuncu bassan yeşil basacak lazım. Bir şey soruyoruz. Eğer sarılmış yoksa. Baba demek ki hata yaptı. Yeşil alalım seni. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Üç yıldız, üç yıldız, beş yıldız. Tamam.
Kaç lira vardı?
Yeşile bas, tamam mı? Yeşil. Yeşil Mehdi. Mehdi yeşil. Yeşil Mehdi. Yeşil. Yeşil. Yeşil.
Bir şeyler bastın değil mi?
Evet, yeşile bastı. Ve nihayet oyuna devam edebiliriz ya.
Aa!
Hepsi... Aa, örüm, örümcekler niye böyle kötü? Oo, örümcek. Really? Aa? No! Aa! Aa, düşüyorsun. Retry de, retry. Baba yapsın mı?
Tekrar deneyelim.
Bak, evet, tekrar deneyelim. Bak burada iyi dikkat etmen lazım. Örümcekler var çünkü. Evet. Baba birazcık yardım etti değil mi?
E, o.
Evet, birazcık yardım etti mama.
Hı hı.
Ha, birazcık yardım. Aa, kemik var.
O köpeğin kemiği.
Evet, köpeğin kemiği değil mi? Köpekler kemikleri çok severmiş.
Evet. Aa, bak kemik. Köpeğin kemiği bu.
Evet, köpeğin kemikleri. Sen de kemikleri sever misin Mehdi?
Hayır, ben sevmem kemikleri.
Ama e, kemiğin üstündeki eti sever misin?
Evet.
Evet. Ben de severim. E bunlar ne? Bunlar baykuş galiba. Baykuş, ba, baykuş ne ses yapar Mehdi?
Evet. Aa, aa.
Hayatımda ilk defa böyle bir baykuş sesi duydum. Hu hu, hu hu, hu hu.
Kazanmış.
Ver lan, ver lan şimdi ben oynayacağım. Hayır, ben oynayacağım. Next, next, next. Yeşil, yeşil, yeşile basacaksın. Yeşile basacaksın. Yeşil. Yeşil.
İşine bastı.
Evet. Bu, bu kaç tane level var ya? Steak bu arada bilmeyenler için.
Bunlar küçük ama.
Evet, küçük tabii.
Aa!
Bu neydi ya? Ee, Steak bu arada aslında Top Gear'ın de Top Gear Top Gear'de bulunan maskeli Steak.
Hmm. Aa!
Hiç kimse kim olduğunu bilmiyor. Bu oyun çok güzel değil mi?
Evet. Ben bu oyunu çok sevdim.
Ben, ben de çok sevdim aslında. Gerçekten ben de çok sevdim. Çok güzel bir oyun.
Sen sevmedin mi?
Evet. Kaç tane level var? Yeter ama artık ya. <laughs> Bak yedi yüz on beş altın kazandık. Yeşil Mehdi. Yeşile basacaksın. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil.
Aa, küçük kemikler. Bak arkada kedi vardı, gördün mü? Bak kedi burada. Kedi ve kemikler. Ne alaka?
Kedi kemikleri sevmez.
Belki severler. Hiç, hiç denemedik aslında.
Aa!
Sen baykuşu ne yaptın? Aa, fail, retry. Tamam, bu son deneme. Son yarışma olsun. Bundan sonra da video kapatalım. Çünkü başka bir oyunda oynamamız lazım Mehdi.
Evet! Gözlü yarıştı.
Evet. Baba biraz yardım etsin değil mi? Aa bu ne? Aa bu ne? Aa backflip, front flip, three sixty no scope.
Aa, bu, bu kemik.
Evet, kemik.
Köpeğin kemiği.
Köpeğin kemiği mi?
Evet.
Düşüyorsun. Ama kurtarıldın. Aa bak bir sürü baykuşlar var. <laughs> Tamam. Bakalım şimdi. Şimdi oyun gerçekten çok güzel. Ve eğer siz beğeniyorsanız bu videoya bir like atsınlar değil mi? Tuvalete mi geldi?
Evet.
Tam biz tuvalete gideceğiz. O zaman bari şimdi oyunu, videoyu kapatalım. Ya böyle şimdi Mehdi biliyor musun? Bazı arkadaşlar hayır, hayır, hayır oyunu kapatıyoruz, oyunu kapatıyoruz. İnşallah haftaya devam ederiz. Şimdi Mehdi bazı arkadaşlar hala aa Mehdi yattı. Şimdi arkadaşlar burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabileceksiniz. Ve burada başka bir video var.
Ya!
Oraya tıklayabilirsiniz. Hadi görüş. Hadi görüşürüz bey. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Şşt. <laughs>